Merhaba arkadaşlar. Azat'ın Miran'a yaptığı iyiliği başkası yapmazdı diyenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Reyyan ve Miran'ın Aslan Bey konağına geri dönüşü konaktaki dengelerin değişmesine sebep olacak. Azize karşısında yeni ve güçlü bir Reyyan bulmanın şaşkınlığını yaşarken bir yandan da tehlikeli olarak gördüğü Aslan'ı etkisiz hale getirmeye çalışacak. Miran'ın kendisine hazırladığı sürpriz karşısında duygulanan Reyyansa hayatına yeni bir yön vereceği için oldukça heyecanlı olacak. Diğer yandan Miran, Aslan'ın geçmişini ve Midyat'a geliş amacını öğrenmek için yeniden araştırmalara başlayacak. Sonunda Miran, Fırat'ın da yardımlarıyla önemli bir gerçeği ortaya çıkaracak. Böylece videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.